Geleceğiz. Merhabalar, bugün oyuncak gezeceğiz. Oyuncakçıda gezeceğiz.
Nereye geldik? A V M'ye.
En büyük A V M'ye. Ben geçen gün şuradan korkuyordum ve Miray kuzenim, Miray kuzenimle başardım binmeyi.
Huu. Hmm.
Aşağı uçacağım diye çok korkuyordum orada.
Bundan mı?
Aha, şu, aha, görüyor musun? Küçük çocuk zıplıyor ya.
<laughs> Kamerayı kapatma. <laughs>
Ve oyuncakçıya geleceğiz. Sonra
Gel az.
gideceğiz.
Bundan korkuyordun değil mi?
Ha, ben korkuyordum ama bindim.
Hani?
Bindim.
Şimdi korkuyor musun?
Binmek istiyorum.
Şimdi değil. Hadi yürü bakalım. Hadi oyuncakçıya koş. İki büyük kocaman oyuncakçı var A V M'de. Şimdi oraya gezeceğiz.
İkisine de gireceğiz, ikisine de gireceğiz.
Tamam.
Ben bunu YouTube'a koyacağım değil mi? Tamam.
Evet.
Bak diğerlerini koydum. Bunu koymazsan seni var ya.
<laughs> Beni var ya.
Baba arada sırada kendin de çek.
Çok. Değil mi? Tamam.
Çünkü seni de gördüler, hiç seni görmediler.
Evet, beni görmediler. Varsa ne alacağız buradan?
Varsa ayıcık.
Ayıcık mı yoksa? Cry, Cry Baby.
Cry Baby.
Hadi gel.
Adamların arasına sıkıştım. Gördünüz değil mi? Böyle sıkıştıyordum yine arasına. Şimdi Cry Baby almaya gidiyoruz.
Öyle mi gerçekten?
Evet. Burada açacağım.
Hiç sen
Gözünüzün önünde açacağım.
o derece.
Şuraya oturacağım, açacağım.
Allah Allah.
İnşallah bana istemediğim çıkmaz da.
Heh. Hadi yürü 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 yürü. Ne çıksın istiyorsun?
Ben tavşan istiyorum.
Bir yukarı çık.
Tavşan. Geçen, geçenki videoda söyledim hatta. Tavşan istiyorum.
Tavşan istiyorsun.
Geçenki videoda gösterdiğim ama o çıkmadı bana. Kurban çıktı. Ee, Zekeriya almaya gidiyorum. Evet.
Bence, bence alamayacağız.
Gözleri çıkarma. Alacağız Zekeriya.
Hadi zıpla. Hop.
Yoksa aşağıdaki oyuncakçıya gideceğiz, bizim evin aşağısındaki.
<laughs> Orada mı var?
Evet, orada var. İçeri girer girmez görüyorsun.
Çok büyük burası da.
Dur abiye soralım Cry Baby var mı diye.
Yuh be.
O ne?
Anne bir de. Basınca kırılıyormuş. Dur.
Hmm.
Ay ay. Biliyor musun?
Hadi gel.
Baba şunu alayım. Yumuşacık. Bu çok sert. Bu çok güzel.
Neymiş o?
Bilmiyorum ne.
Bunlar neymiş?
Bu ne? Allah aşkına bu ne?
Neymiş? Disney Stick. Kuklaymış, kukla.
Stick'in, Stick'in kuklası çıkmış.
Yere yat istiyorsan Eylül. Yere yat, yat.
Ay, keşke onun Barbie'si olsa.
O neymiş? Barbie.
Barbie şeyi. Bakın açıyorsunuz böyle.
O, ama şey etiketi var, açma.
Evet.
Alan açsın.
Evet, alamazsın. Aa, Barbie'si var. Evet, Barbie'si.
Barbie'si mi? Bakalım, yakından bakalım.
Bakın yapışık. Çıkmıyor. Bakın bantlamışlar onu.
Hmm.
Bu bebeğin... Aa, gözü kapalı bebeğin.
Maşallah yeni doğmuş bebek kadar büyük.
Ben Lamborghini. Babacığım. Bu ne?
Yani bebekler için mükemmel bir oyuncak diyebiliriz.
Bakın gündüz, gece.
Hmm.
Ben gündüz oldu. Gece mi gündüz mü?
Kısık ses veriyor olabilir mi?
Gece mi gündüz mü?
Ne zaman?
Bu şimdi.
Sence? Girerken ama geceydi değil mi?
Gece.
Kararmıştı artık. Akşam ezanı okundu.
Akşam oldu.
Hmm.
Baba bak ayna.
Aynen aynen söyle bana. Elif Eylül, şurada mükemmel bir oyuncak var.
Nerede?
Hemen şu ileride. Koş! Koş! Koş!
Dur şuna bakmam lazım.
Ne var onda?
Çocuklar denemiş.
Koş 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 koş. Bu neymiş? Blender mi o? Mutfak robotu. Aha, ışığı yandı. Aa, pıtı pıtı pıtı. Yemek mi yapıyorsun? Oyuncak.
Tatlı yapıyorum.
Aha, oyuncak satıldı.
Hangi oyuncak?
Mükemmel oyuncak.
Hani nerede?
Koş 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 koş.
Hani nerede?
Sağ tarafa koş. Satılmış.
Nerede?
Bak Barbie'ye bak, kocaman set.
Hani nerede?
Ne?
Bu puzzle.
Puzzle mıymış bu? Sen puzzle'ları kaç dakikada yapıyorsun?
Yok puzzle değil. Beş dakika.
O kadar hızlı yani.
Nerede güzel oyuncak?
Sağ tarafa bak.
Hani?
Yok.
Bu!
Satılmış. O mu güzel oyuncak?
Bu mu?
Peluş ayı.
Hangisi?
Peluş bebek.
Ne, nerede?
Satılmış artık. Başka öbür tarafa bakarız.
Ne tarafta?
<laughs> Satılmış, bitmiş.
Nerede? Hani göster. Ya göster.
Aa, araba bak, kamyonet.
Göster.
At taşıyor bak. At taşıma arabası.
Açılıyor mu? Açılmıyor. Bak bantlamışlar.
Ne güzel ama araba. Traktör de güzel.
Baba bak baba bak. Bunun kapısı açılıyor.
Sen bir ara
İçeri polis sokuyorsun bak.
sen bir ara akülü ara, şey akülü demişim. Ee, uzaktan kumandalı araba istemiştin. Ben de sana ne aldım? Uzaktan kumandalı kedi. Bir gün kediyi tanıtalım mı?
Aa evet. Bizim kediyi tanıtalım.
Kedimiz var bizim, çok akıllı. Uzaktan kumandalı.
Bak.
Sevince, okşayınca çömeliyor.
Bir şeyler yapıyor. Şöyle.
Eh.
Şöyle ters dönüyor.
Dans ediyor falan. Çok acayip bir kedi. Kumandalı bir kedi.
Acelik.
Hmm.
Nerede güzel oyuncak?
İşte oyuncağı satmışlar kızım. <laughs> Evet, neymiş o?
Bu güzel oyuncak. <laughs>
Satmışlar. Hiç anlamsız bir oyuncak oldu. Başka ne var? Şu ileriye bakalım. Aa, burada kostümler var bak.
Bana Cry Baby alacaksın.
Crybaby bakacağız varsa.
Dedin. Burada yok ama aşağıdaki oyuncakçıda var.
Dedim mi? Hmm.
O göz alıcı paketteymiş gibi.
Evet. Hadi öbür oyuncakçıya gidelim mi?
Tamam evet gidelim ama bu güzel oyuncak değil mi?
Bu neymiş? Evet.
Bu muydu?
Evet, oydu. <laughs> Fayton.
Beni yanlış yönlendirdi.
Evet, galiba öyle oldu. Neymiş o? Hem faytonu var.
Bu Elsa.
Prenses. He.
Elsa'nın atı.
Evet, Prenses Bebek faytonu.
Python'un ne alakası?
Fayton. Bu da başka bir balol ne? Balolu bebek ve ay arabası. Balolu bebek ve ay arabası. At arabası. Yanlış okuduk. Işık parlıyor. Kamerayı da çekmek zor olunca ister istemez bazen böyle yanlışlıklar yaşayabiliyoruz.
Bunu
Çok oyuncak var Elif Eylül ya. Şuraya bak, her yer oyuncak, her yer. Hangi birini almaya kalkacağız?
bu ne?
Hangisi?
Oyuncak mı?
O ne? Dondurma külahı.
Hı, bu ne?
Onun ne olduğunu ben de anlamadım. Bakayım bir elime alayım.
Ben anladım biliyor musun? Bunu açacaksın. İçinden bunlardan biri çıkacak.
Hmm, bir şeyler çıkıyor içinden ama.
Bak tost makinesi. İçinden bir şeyler çıkacak.
Hmm.
Sonra bunu tost yapacağım.
Evet. Şurada büyük kutular var. Onlar ne? Şunlara bir bakar mısın? Şu ileride soldaki.
Aa bak senin köpük makinen. Hı, köpüğü.
Hani nerede?
Evet.
Köpük makinem nerede?
Makinen evde.
Her şey burada. Aha bakın benimki
Ha. Yok, onun bir değişi.
devi çıkmış.
Hmm.
Bakın benimki buydu.
Evet.
Ama biraz daha küçüğü.
Evet. Çok güzel ama çok eğlenceli.
Bu neymiş?
O da neymiş? Vay.
Koşuyor.
<laughs> Değişik değişik oyuncaklar var ya. Sakın elini yere. Bak elini kaptırma. Çok acır sonra.
Vay, şimdi kendini göstersene.
Yo, ben kendimi göstermek istemiyorum.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ben bir şey sayesinde arkadan şey yapıyor. Kızma hareketi yapıyor.
İşte bile. Aa, balonlara bak, ne güzel balonlar var.
Yapıyor. Yalancı konuşuyor.
Hı. Hadi Elif Eylül. Elsa'lar da var. Vallahi çok oyuncak var.
Şu şeyi deneyeceğim. Bunu deneyeceğim.
O neymiş?
Bu ne?
Bakalım şöyle yakından alalım. Hmm.
Kaça giderse.
Basarak basarak sağ ayaklardan basacaksın. Sağ ayaklardan bas.
Bunlardan.
Heh, onlar basılıyor mu?
Ee, basılmıyor.
E nasıl sokacağız içine topu?
Bunların mı?
He. Çok oyuncak var burada. Yapamadın, yapamadın, yapamadın. Hadi gel. <laughs> Öyle kafayı akşama kadar eğip kaldıracak mısın? Hadi. O ne Elif Eylül?
Şey, makinede kapağı çıkmış.
Kapağı mı açılmış? Bozmuşlar, kırmışlar makineyi.
Bozulmuş, kırılmış, kırılmış.
Söyleyelim de alsınlar onu. Yaptırıp tamir edip getir getirirler.
Arkasında kısmı da kırık.
O zaman çıkıyor o.
Bunlar, bu kırık değil ama.
Hmm.
Ama çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
Evet, hadi bakalım.
Kırıldı.
Aa, pazar arabası var. Yok, bebek arabasıymış.
Hani?
Bak sen seversin arabaları.
Çocuk bebek
Heh.
bir şey bu böyle. Oyun oynamak için. Oyuncak.
Evet, çok güzel.
Ne güzel oyuncak yapmış.
Evin içinde gezmek için.
Cry Baby alacaktı bana.
Var mı şurada Cry Baby? Aha, Cry Baby'ler.
Hani? Ya bunlar Cry Baby değil. Bunlar kutu açılımı mı?
He?
Bunlar kutu açılımı mı?
Ha, sen kutulu istiyorsun. E bu da Cry Baby yazıyor. Cry Babies.
Ama ben şey böyle.
Sen kutulu istiyorsun. Elif sen, Elif Elif sen de şundan var mıydı? Şunlardan.
Var diyor.
Evet, çok küçükken almıştık. Pandemi zamanıydı herhalde aldığımızda.
Pandemi zamanı mıydı?
Sen biliyor musun pandeminin ne <laughs> olduğunu?
Ne?
O neymiş?
Ne?
Ağlıyor mu?
Cry Baby.
O da mı Cry Baby?
Ağlamıyor.
He. Çok oyuncak var vay. Hani hediye seçmek de zor. Böyle gelip oyuncak almak da çok zor. Şunun sevimliliğine bakar mısınız?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Nereye gidelim? Öbürüne mi gidelim?
Pratik kum.
<laughs> Kamerayı kapat.
Pratik kum alalım.
Hadi yürü. Hadi yürü, koş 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 koş. Koş koş, geçersin koş.
Geçebiliyor muyum?
Geç geç geç. Koş koş koş. Koşarak koşarak çıkalım. Hadi koşarak çıkalım. Koş koş, sağdan sağdan. Gene bir şey buldu ya. Gene buldu. Gene buldun bir şey. Bu ne?
Ben biliyorum.
Aha titriyor. <laughs>
Bunun burasında anahtarı var.
Evet.
Oo, çok masaj yapıyor.
Masaj yapıyor.
Evet.
Değişik bir oyuncak. Tamam hadi kopardın kafasını.
Oh, ne güzel masaj yapıyor be.
Evet. Hadi koşarak çıkalım.
Hadi koşarak.
Hadi koş.
İlk önce kim çıkarsın? Bir, iki.
Hadi bir, iki, üç. Gel buraya. Burada bulamadık Crybaby.
Baba kesin orada da yok ki.
Yok mu?
Yani bir şeyler yapsam bilmiyorum.
Nereye gittin? Gel buraya. Hemen kayboldun ya.
<laughs> Bu neymiş?
Hemen bulduk bir şey.
Slime.
Slime. Slime Rhyme. <laughs>
Slime.
Gel şu arkaya bakalım şu. Arkada olabilir mi?
Param nerede? Param nerede?
Yürü. Al traktör al kendine bir tane.
Hey.
Traktör al.
Erkek.
Araba al.
Bana bana bu ne?
O ne?
Bu ne biliyor musun? Bak çıkarayım şöyle.
Neymiş?
Oyuncak. Bak bu bunu ellerine takıyorsun. İster bunu ister bunu, sonra çöpe düşüyorsun.
Hmm.
Ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya daha güzel oyuncaklar varken neden o? Çok küçük. Anlamsız geldi bana şu anda.
Ay ben bunları görmüyorum. O tarafa geçmeyelim babacığım, oraya gidelim.
Ne var orada?
Aa, hayır hayır.
Ha, nerede benim bebeğim? <laughs> Eylül bir tane bebek var, onu kıskanıyor. Nerede benim bebek? Yok ki. Aa, şuradaymış.
Aa, değil o. O senin bebeğin değil.
Aa, şu şu.
O senin bebeğin değil.
Şu kocaman bebek var ya.
Aa, o senin bebeğin değil.
Çekme beni.
<laughs>
<laughs> Ha, nerede benim bebeğim?
Aa, senin bebeğin yok.
Göster bakayım. Tamam, benim bebeğim ne? Kim?
Hayır yok.
Benim bebeğim sensin.
Hayır.
Sen değil misin?
Senin.
Ha. <laughs> Aa, ne güzel sarı sarı etek. Şu bebekten bahsediyor. Tabii ki almıyoruz. O ne? O da Cry Baby.
Evet ama ben açılım istiyorum. Evde var ya bir tane. Aa bak, dünkü oyuncakla aynısı.
Hmm, tamam bakarız. Hangisi?
Ya, bak şurada şey.
Hmm.
Düştü ya. Bunun kafalı bağımsız yok.
Yerdekini kaldırır mısın? Ayağın. Heh. Koy şeyi bozuk, kartonu kırılmış. Kenara koy, kenara. Heh, tamam. Ne yapıyorsun?
Kafasını takmaya çalışıyorum. Ne yapıyorlar?
Kopmuş mu? Kel mi o?
<laughs> Yapıyorum.
Yapamayacaksan bırak.
Arada şey yap.
Ama o ön taraftan da şey, heh, yapıştır. Evet. Bravo. Alkış, alkış. Heh, ver, üşümesin. Senin saçlarına ne olmuş? Sim mi var?
Ne diyor? Çalış.
Hmm.
Bunu deneyeceğim.
Onu mu deneyeceksin? Hadi al. Evet, büyük mücadele sonrası.
<laughs> Bunun şapkası iki takıkmış.
Aa, ne güzel. Berede motif yapmışlar.
Bakalım bağırıyor mu?
Bakalım bağırıyor mu? Yaklaştırayım şöyle.
Ağlamıyor.
Ses çıkmıyor.
Bir de şuna bak.
Kopmuş, hayattan kopmuş.
Cadıya bakalım.
Cadıya da bak. Ama şu güzeldi ha. Bir önceki çok güzeldi.
İlk en önceki mi?
Yok, şu ikinci vardı ya. He, çok tatlı duruyor.
Orası çok korkunç.
Kafasında da şey var ya.
Orası çok korkunç.
Hmm.
Baba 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 baba.
Çok mu zor ya?
Çok zor. Sen denesen zaten. Ne olur sana ben bilmiyorum.
Hadi bırak, hadi gidelim.
Buna da olsun.
Hadi gidelim. Bunda da, burada da yok Cry Baby. Şu arkadaki oyuncaklara da bakalım. Hadi. Hadi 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 hadi.
Aa,
Hadi hadi hadi. Hah, şöyle sağlamca koyalım.
Aa anne alalım mı?
Hadi. Bu neymiş böyle kocaman kutu? Çok oyuncak var.
Hangisi?
Aa bak Eylül gel bak bak. Bunlar ne? Puzzle mı? Ne?
Fazla alalım bana. Hayır, Cry Baby alalım bana.
Karar ver ha.
Cry Baby.
Cry Baby mi? Burada yok ama.
Ama aşağıda bizim evin aşağısındaki oyuncaklara gideceğiz.
Sende şundan var mı?
Neden? Bunlar.
Tuttum.
Evet.
Ne oyunu bu?
Kurban.
Kurbağa oyunu mu?
İsteyenler alabilir. En büyük A V M Samsun en büyük A V M.
İsteyen alır. <laughs> Hadi çık o zaman.
City Mall.
Hayır.
Neydi ya? City Mall diyorum.
Piyazza'dayız.
Lavlet.
Piazza.
Ay piyasa. Dur dur dur.
Hadi çıkalım.
Bak var ya.
Hı. Anam, ne kadar yumuşak ve değişik bir malzeme. Plastik gibi böyle değişik. Hadi koşarak çıkalım hadi. Hadi koşarak çıkalım, videoyu bitirelim.
Dur hayır.
Cry, biz Cry Baby almaya gidelim.
Tamam.
Hadi koş.
Baba kadar kaçalım.
Bir, iki, üç. Üç. <laughs> Üç. <laughs> Hadi gel.
Biraz daha dursunlar.
Tamam. Gel hadi videoyu kapatalım.
En üst katımızdır.
Evet. Hadi bakalım.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay. Baba ilk önce kendini